Yani ne bileyim rahmetli başsavcının hasımlarını araştırsak, eminim ailesi bir şeyler biliyordur. Gidip onlara sorsak.
Katiyen olmaz.
Ama bu şart değil mi?
Hayır dedim Salih Bey. Ailenin ifadesi alındı. Lale Hanım ve çocuklar ne halde siz biliyor musunuz? Tekrar onların yarasını kanatmaya hakkımız var mı bizim?
Ya Nazif Kara katil değilse? Ya haksız yere asılırsa? Onun ailesinin yarasına ne olacak?
Size bir şey söyleyeyim mi? Nazif Kara'nın bir ailesi olduğunu, onun bir aile babası olduğunu tahayyül edemiyorum. O kıdemli bir katil, bir kabadayı. Su testisi su yolunda kırılır. Bence onun yakınları bile alışmıştır onun sürekli hapse girip çıkmasına. Beni şu anda alakadar eden tek şey Süleyman abinin ailesi.
Peşin hükümlerinizi terk ettiğinizi zannetmiştim. Yanılmışım.
Çık dışarı.
Emredersiniz hakim hanım.